Güzel. Yıllar sonra arkadaşımızı gördük. Çok çok mutlu olduk. Ablamız zaten maşallah hiç değişmiyor. En sonunda ben röportaj yapmıştım.
Evet, hepsinin önünde kolu alçıdayken.
Kolun kırılmıştı ablacığım. Hatırlıyor musun ablacığım? Canım benim. Gel anneciğim. Alaz. Çok güzeldi. İnanın pazar günü böyle çalıştığımızı bile anlamadık. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Allah da yavrunuzu mesut bahtiyar etsin inşallah. Ne mutlu ablacığım. Artık torun evlendiriyorsun. Ya değil mi? Biz daha çocuk büyütüyoruz. <laughs> Ya Allah inşallah. O torundan da torun Allah nasip etsin ablacığım. Sana inşallah. Çok güzeldi. Enerjiniz çok güzel. Neyi?
O kadarını da inmeyelim canım.
Aa hiç vallahi hiç belli olmaz. Allah büyük ablacığım. Allah güzel, sağlıklı ömürler versin inşallah. Mert'imize de Rabbim ömür boyu mutluluk versin. Evliliğini de nasip etsin. Belki inşallah bizler de düğününü görürüz kızlar. İnşallah. Hadi bakalım şimdi fotoğraflara geçiyoruz. Böyle kocaman öpüyoruz herkesi. Teyzeleri şimdi sana bunları getirmiş. Sonra da inşallah Mert abiyle tanışacaksın anneciğim. Sen de inşallah böyle başarılı olursun. Bak bakalım hangisi güzel. Ha? Bu çok güzel bence mi? Ya da Fener'i çok seviyorsun sen ha? Ha? Hangisini istersen aşkım. Seç bir tanesini.
Hangisini alsam anne?
Sen bilirsin aşkım. Güzel oğlum benim. Ha?
Ne yapalım biliyor musun? Hepsi kalsın. Tamam mı?
İyi.
Hepsi sana hatıra kalsın.
Ay! Selma ablası, oğlumun kalbini çaldın. Alaz bir teşekkür et ablaya oğlum. Ha? Hadi öp ablayı. Oy benim güzel oğlum. Ay, teşekkür ederiz ablası. Hadi bakalım bir. Seçemedi ya Rabbim.
Öyle olunca gönlü hepsinden yana kalacak hepsi kalacak o zaman.
Değil mi? Ya. Bak teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık.
Fransalardan ayağının tozuyla gelip de bizlere böyle arkadaşlar Hamarat Hatun Işıl'ın neler hazırlamış görüyorsun.
Ya ben yemekte ben çok açım.
<laughs> Afiyet olsun bebişim.
Yemekle meşgulüm.
Hepinize afiyet bal şeker.
Şu an hiç konsantrasyonumu bozamayacağım.
Bence de hiç bozma. Vallahi hiç bozma. Alevciğim sana da afiyet olsun bebişim. Minnoşların da keyfi yerinde. Alaz da bugün yağmurlu çamurlu havada futbol oynadıktan sonra enerjisini topladı maşallah. Haydi bakalım hepimize afiyet bal şeker olsun. Değil mi? <laughs> Böyle de bir durum. Çocuklar PlayStation oynarken Alev'de süpürge. <laughs> Eli cebinde. Cool bir şekilde. Evet. Kızlar fotoğraf peşinde devam.
Gelsene.
Tamam, tamam. Ben eğiliyorum.
Anneciğim kızlar oturuyor ama orada.
Anne.
Meyvesi.
Bak güzel oldu.
Bebişlerim.
Biz de dahil olduk.
Şimdi de güzellerle devam çekiyoruz. Dahil olduk. Akşam 9 oldu, biz hala hala geziyoruz. Evet. Bütün kızlar toplandık, toplandık. Bebişlerim. Sohbet bol, muhabbet bol. Allah eksik etmesin inşallah. <laughs> Hepiniz çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz hayatım. Sen de öyle.
Canlarım benim. Muhabbet çok güzel.
İçinden alsana şu rujumu.
Enerjiler karşılıklı. Öyle. Ben de video çekmeye bayılıyorum arkadaşlar. Güzel hatıralar çünkü. Evet.
Sonra izlemesi çok güzel oluyor.
Bayılıyorum.
Birkaç sene sonra.
Evet, hep izliyoruz ondan sonra. Aa diyorum, burada saç rengimiz böyleydi, kızlarla böyleydik, şunu yaptık, bunu yaptık. Aha durdurmuş bak. Arada ruju bile sürüyor yani bak. Ön hazırlık. Arkadan ön hazırlık. Hadi bakalım. Maalesef hava yağmurlu ama bakalım bizim gençler bugün güzel güzel kollarını oynasınlar inşallah.